Merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün sizlerle Minecraft'ta alarm yapacağız. Fazla zor bir şey değil. Sadece biraz ezber gibi bir şey gerektiriyor. Sorularınız olursa veya yapamadığınız yer olursa, yani herhangi bir şey olursa yorumlara yazın. Ayrıca ben sizden kesinlikle abone olmanızı istemiyorum. İstiyorsanız olun sadece. Hatta abone ne işe yarıyor? Para mı veriyorsunuz? Bir şey yaramıyor. Neyse, yapılışına geleyim hemen. Çok kolay. Herhangi bir blok alalım. Ben kuvars alacağım. Kuvars hoşuma gidiyor. Sonra ışık taşı. Işık taşı bekle. Kızıltaş vazgeçilmez. Kızıltaş meşalesi. Kızıltaş yineleyici ve şalter. Şalter yazarsınız. Çıkar zaten. Şimdi en önemli iki şeyi unuttuk. Yün, kırmızı yün olacak sesi değiştirmeniz için. Ayrıca nota bloğu. Nota bloğu işte istediğiniz ses çıkarmak için. Herhangi bir bloğu aldık. 4 tane yan yana koyduk. 2 tane de kendimize doğru yaptık. Yani getirdik. Şu ikisini kırıyoruz. Onun oraya kırmızı yün koyuyoruz. Ve hemen üzerlerine nota bloğu koyuyoruz. Sonra hemen bunun çaprazına 3 tane ışık taş koyuyoruz. Işık taşı koyuyoruz. Sonra şu şekilde 1, 2, 3, 4 tane koyuyoruz. Buraya bir tane çapraz ve buraya da 2 tane koyduktan sonra onun da çaprazına. Buraya şalter. Buraya kızıltaş meşalesi, yineleyici, yineleyici. Buralara hep yineleyici. Ve en son olarak tabii ki de vazgeçilmez kızıltaş. Bakın şunun yanması lazım. Burada yanar ama buradan başlamayacaksınız. Ayrıca şunları ikişer tane açmanız yeterlidir. Kızıltaş koyuyoruz şu şekilde. Ses gelmiyor bilmiyorum. Buraya koyarsanız da olur. Bakın. Şuraya açmamışız.
Bu şekilde. İşte kırmızılar yanınca ses geliyor. Duymayanlar için söylüyorum. Böyle bunun üzerine mesela ses inceltebilirsiniz veya kalınlaştırabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler, iyi akşamlar. Her neyse ona uygun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.